Bugün mü ne yapacağız? Bugün kim bizi öldürürse onunla adam öldürmeye çalışacağız. Mesela beni Jacky mi? Mesela şimdi benim karakterim şöyle. Jacky beni öldürdü diyelim arkadaşlar. Hemen Jacky'yi alıyorum. Şimdi başlayacağımız şey Jacky ile başlıyoruz. Başladım. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayınız. Ana şey açtık. Enes babama. Enes baba kim bilmiyorum. Çift hesaplaşma açtık arkadaşlar. Pardon. Şu bitsin de. Hatta ölelim ya. Ölek mi ya? Yok. Öl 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 hemen öl. Öldür öldür. Ya salak ya. Arkadaşlar böyle salaklarla oynamayın işte. Mal şu an düğmeye tıklıyor. Of. Gel baba. Gel gel gel. Hop. Şöyle. Hop. Şuraya gelsin, bunu da istiyorum. Hop. Bana gelin gelin de gelin gelin gelin. Şimdi adam öldürmeye başlayabilirim. Şunu da alayım. Çok güzel ya. Valla adamı tekte alıyorum. Bakın aldım. Aha bir tane daha öldü. Kaç kaç geri zekalı ya. Of. Ha oyun bitti, tamam, sıkıntı yok. Ya. Çağırmayın beni. Video çekiyoruz. Bu arada kulübümüze gelin. doksan dört kişiden oluşuyor. Ha, adını söyleyeyim bir de. C T G S. Ne bileyim ya, ben de öyle bir kulüp salladım geldi. Şimdi tek hesaplaşma açıyorum arkadaşlar. Sizi beklettiğim için özür dilerim. iki dakika geçmiş. Bu video otuz beş dakika olacaktır. Şimdi nereye kadar gidersen kadar.
Time to
Şimdi bizi kim öldürürse artık. Crow. Crow'a şu an bulaşmıyorum çünkü Crow bende yok. İnşallah çıkar. Bu bende var. Bula bir şey bulaşabilirim. Ay ay ama öldürecek, dur dur. Birinci olursam aynı karakterle devam ederim. Bu uygulamayı ben buldum. Ben buldum. Ben buldum. Ben. Dın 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 dın. Ultisini kullanacaktı. Ananı. Ya öf, Crow siktir git lan. Of ya, piç midir nedir? Canım gidiyor. Çok gidiyor canım. Ağzına sıçayım ya. Of arkadaşlar ya. Gözümü kapatıp bir karakter seçeceğim. Hatta şimdi göstereyim. Bak. Kur'an çarpsın. Şu an gözüm kapalı. Böyle şimdi sallıyorum sallıyorum. Tıkladım. Ne geldi? Of ya, bu ne ya? Penny ile oynuyoruz. Benim burada en sevdiğim karakter. Eskiden en sevdiğim karakter El Primo'ydu. Ama artık sıktı El Primo ya. Sıkık lan sıkık. Puh. Sıkık. Ben yine aynı karakterle oynamak istemiyorum. Arkadaşlarım bıkar bak. Bıkıyor arkadaşlarım, bıkıyor. Piç El Primo. Siktir git. Seni kim doğurdu lan? Ananın adı ne? Babanın adı ne? Teyzenin adı ne? Söyle öldürürüm yoksa. Ananın ki. Hayır, bir tanesi bana gelmesin. Evet şu şu. Hmm. Ha mal ya, öldü. Hop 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 hop. Bana karı bulun. Sevmek isteyeyim. Tövbe tövbe tövbe. Ne diyorum ben ya? Sapıttı iyice. Sal beni robot, sal. Dur ya da öldüreyim seni, gel. Az canın kaldı zaten. Seni buraya gelene kadar öldürmem lazım. Yoksa öldür, ben öleceğim. Ağzına sıçarım seni. Siktir git, siktir git. Bir koysam ölecek. Hop hop. Oh be. Az daha ölüyorduk. Az daha. Bak burada adam var. Kesin inanıyorum. Döndürdün. Yokmuş. Burada adam var. Burada. Aha buldum. Adam buldum. Aha. Kanka dur. Kanka şunu alayım. Bekle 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 kanka. Biz robotla bir kez kanka olmuştuk. Bug yapmıştım bu robota. O videoyu on, yok yayınlayamam. Şimdi ondan sonra Evet. Bana gelmeyecek bak, izleyin. Ama bana geliyor amına koyayım ben robotun da şimdi. Ananı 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 evet evet evet. Hop öldü. Oo, Penny ile birinci olduk lan ilk defa. Ama arkadaşlar da sıkıldı yani. Bu diyor videonun ne anlamı var? Hani de öndekini takip edecekti. Ama yani biz birinci olduğumuza göre arkadaşlar olmuyor. Şimdi im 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 im. İm im. Yine gözümü kapatıyorum. Hop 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 hop. Hop. Ya bok gibi geldi ya. Bu ne ya? Hep bok gibi geliyor ama birinci oluyoruz. Baba sus. Bakmayın bakmayın. Keşke bildirimleri kapatsaydım ya, unuttum. Um. Ya şu nasıl oluyor hani bunun götüne doğru bomba atıyoruz. Uçuyor bu. Nasıl olur lan? Bana bir söyleyin. Özel gücü mi? Yıldız güçleri var. Anladım anladım ya. Ehe. Ben de diyorum lan neden oluyor? Hiç düşünememişim. Bak siktir, bak nasıl alacağım aklımı. Çok kolay. Bir bitti. Ne oldu lan, robotun öldü mü? Hı? Sıra sende baby. Baby shark. Düt, düt, düt. Hadi gel hadi. Ha? Ha öyle olursun. Yaprağım. Şunu şöyle. Hop. Aferin kim düşürdüyse bunu. <laughs> Çok kolay kazandım. Burada adam yok gibi geldi. Neredesin? Bak yine birinci olmak istemiyorum yani. Aha bak bu adamda değil bak. İnşallah beni alırsın. Ama alamazsan onu bilmem. Kesin alamayacak. Ben içimden gelenleri söylüyorum. Bu birinci olmak nereden geliyor ya bana? Aha bitti ya. Bu ne ya? Robot salmayın şunu ağzımı. Bu ne ya? İlla hep gözümüzü kapatıp bok gibi karakterleri mi seçeceğiz? iki yüz kırk sekiz de. Ah, elli sekiz de. Tamam, şimdi. Laf etmiyorum. Şimdi çeviriyorum. Gözümü kapatıp çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum. Şöyle çeviriyorum.
Be cool.
Ya sıçarım bir ya.
Let's go explore.
Bunlar ne böyle ya? Sanki rastgele bir şey bulmak geliyor sanki. Bu video ne oldu anasını satayım ya. Bununla da birinci olursak ben böyle oyunun ağzına sıçayım. Supercell sana demiyorum.
Yani videodayken o kadar kasıyoruz. Videoda değilken adamların ağzına sıçamıyoruz ya.
Mind your own beeswax.
Ananı aa tamam. Lan biz bununla daha demin oynamayız bunu ya. Sıçarım. Şimdi arkadaşlar şeyle oynuyoruz. Nerede o? Nerede lan o? Ah. How much the T N T? Ekkere şakko. Cıngıcı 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 cıngı dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Bak şey de bende yok. O da sıkıntı. Aa bak bu var. Gel buraya. Bana gel. Gel bana. Bana sal. Bana sal. Ananı. Dur dur dur. Mortis bende yok. En güzel karakterlerin hiçbirisi bende yok. En güzel bir de ha. En güzel. Söyleyeyim neler yok. Hatta göstereceğim, bekleyin. Şunu şöyle alayım da. Hoppa. Sal beni, sal beni, sal beni. Şu robotun beni salması lazım. Yoksa öleceğiz. Mortis de bizde yok. Sonra hapı yutacağız. Yani bugün benim en şanssız günüm ya, değil mi? Bu ne ya, Allah Allah ya. Videonun adını değiştiriyorum arkadaşlar. Gözü kapalı. Ee, hangi karakterle oynayayım onu seçiyoruz. Bak en güzel karakterler yok. Mortis, Genie, Max, mister B, Sprout, Spike, Crow, Leon, Sandy. Arkadaşlar şu üç, altı, dokuzunu çıkmasını dileyin bana ya. Hiç çıkmıyor bana. Yemin ederim üç aydır bana karakter çıkmıyor. Yani Supercell'e baksanıza yardım destekten şerefsizlik yaptım ya. Yani yemin ederim daha ya. <laughs> Sallıyorum hadi bakalım. üç, iki, bir.
I'm only here for the trophies.
Oh be, ilk defa güzel karakter var.
They say she's too wrapped up in herself.
Ya ben Emz'in eski halini daha çok seviyorumdur. Emz'in eski hali nerede? Bak bu hali daha güzel.
I'm so overpowered about this.
Emz'in bu hali daha güzel. <laughs>
Hashtag I'm so gonna win everything. Gotta get rid of that smell.
Şöyle. Oha koru ay yıldız gücünüzü amına koyacağım şimdi ha. Öyle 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 hadi hadi. Oha ya, her güç var mı bu adamlarda ya? Ya böyle bir şerefsizlik olamaz ya. Oha bak adamın yıldız gücü kurtarıyor. Böyle bir şey yok ya. Vallahi adamın yıldız gücü kurtarıyor.
Gotta get rid of that smell.
Yakından ağzım amına koyayım. Oha ya. Bunu öldürdü, bunu alıyor. Bu da güzel karakter ama yirmi rütbe ya.
I'm only here for the trophies.
Yani bu aşağılarda. Aha burada. Hadi. Yani Brown. Bunun da şeyini aldım, kostümü. <laughs> beş hafta sonra işte bu video on like gelirse, bak on like diyorum ha. Onu çok görmeyin ya. Allah'ım ya. Bu video on like gelirse size çok güzel bir video yollayacağım. Sürpriz. Sürprizden hoşlanıyor. Şöyle şöyle ananın şöyle kaçalım. Kaç kaç kaç. Bende de var can basma. Oraya girmem lazım. Gel gel bas. Aa, aldım. Of of. Gel. Of. Bu arada arkadaşlar bizim kulüpte oh, inşallah ölürsün. Oh. Amin. Şunu da alalım dur. Sen kime şekil şükür yapıyorsun ona? Lan kaç kaç kaç. Bu bize şekil şükür koyarmış. Ağzını tamam tamam. Oradan da olur. Gel hadi gel. Gel hadi gel hadi gel. Benim olanı bana ver. Uçurumdan al kurtar beni. Beni. Ay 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 ay. Uykusuz gönlüm sevinci. Birinci olduğuma göre yine aynı karakter. Uçurumdan al kurtar beni. Beni. Ay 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 ay. Uykusuz gönlüm sevincim.
Yarısını ben öldürdüm. Bak bak. Hadi hadi hadi. Ananı vuruyor. Nasıl vuruyor? Bak bu arkadan vurabiliyor. Hadi bakalım. Hadi bakayım. Ananı az daha ölüyordum. Hop, can bas. Bunu da var. Neden kaçıyorsun? Ha? Tırstın mı? Gel. Ya onlar öyle bir bebek ya. Gel gel. Neden kaçıyorsun oğlum ya? Gelsene. Gel lan buraya. Gel gel. Aferin. Ya adam bana geliyor. Amına koyayım ben böyle oyunu. Hop. Tırsmak yok. Aynı oynadığımız gibi oynuyoruz. Şimdi arkadakine gideceğiz zaten. Ya o! Ta Daley'le oynayacağız. Tövbe yarabbi ya. Eksi bir aldım. Bir şey değil. Bir anda sinirlendim ya. Daley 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 Daley. Daley neredesin Daley Daley. Aha bak. Oğlum hem de yirmi rütbe oynuyoruz ya, bu ne ya? Şimdi Emz beni öldürür Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Bu ne ya, yirmi rütbelerle şöyle bu arada kaç rütbeydi ya? on dokuz rütbe miydi? on sekiz rütbeydi ya. Ananın.
Allah'ım yarabbim ya.
Ananın kaşı gözü kara, babanın anası bağıra. Atma atma amık velet atma. Ağzına sıçayım, atma atma atma. Bir daha at ağzını sıçarım seni. Dur ya, birisi beni görüyor. Kim görüyor? Burada görebiliyor muyum? Ah ah ah. Kimi gördüğünü şimdi anlayacağız. Ananın ya. Bundan da ulti alamıyoruz ki ya. Ananın ki dur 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 dur. Ananın kaşları kara, babanın şu arkadaki kişiyi yok etmiyor ya. Hay ana Allah Allah. E, bir canımız olsun. Abi denemek yaparlar. Ağzına ya bak bak seni öldürürüm. Seni yaşatmam kardeş. Al kaç al kaç. Hop. Ananı. Oğlum sen de her yerden çıkıyorsun, senin ağzına sıçarım ha. Hayır. Ya. Ya bunun ne kadar bir var ya.
Bu ne ya? Vallahi bir şey derdim ama neyse boş ver. Frank'i daha... Ya ne oluyor? Bırak ya, oynamıyorum ya. Sıkı ya. Sıkıldı ya, yemin ederim sıktı, billahi sıktı. Allah'ım ya Rabbim ya. Dur bir. Dur, ne geliyor ne geliyor? Size de göstereyim ben. Instagram yeni gizli takipçilerim var. Instagram'a bu arada ben giremiyorum. Yasaklandı. Acil ihtiyaçlarını kadar. Siktir git. Bak bunların hepsi yalan dolan. Bakmayın bunlara. Şimdi ne yapalım ya? Uf, Standoff mu oynayalım? Ne oynayalım? Bu arada Home Planes Land çok güzel bir oyundur. Ya güzel dedim de yani. Birazcık kötü olabilir. Birazcık değil de yani kadar bir şey ya. Şimdi size ne yapalım ne yapalım ne yapalım. Ha, bir şeyler gösterelim. Onları göstereyim mi? Göstereyim mi lan? Hadi göstereyim. Sizin hatırınız için bunların hepsi, tamam mı? Şimdi Google'a Fixer the Wild Dream yazıyorsunuz. Bak şu. Hani bak bir, iki, üç, dördüncü sırada bakın. Bak bu. Buna tıkladığınızda arkadaşlar. Nerede? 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 Aa, bu değilmiş, pardon ya, yanlış girmişiz. Dur. Google'a Ask, Ask yazınca ne gösteriyoruz? Bunlar, bunlar göz kırpıyor arkadaşlar. Bunu sadece bilgisayarda oluyor. Şu an biliyorum sıkıldınız. Nerede onlar ya? Heh, burada. Joe Tribani yazıyorsunuz arkadaşlar. Joe Tribani. Yazdıktan sonra şurada şey var ya böyle. Dur şunu göstereyim. Bak şu var ya şu. Ona tıklıyoruz. Ne oluyor bakın.
Joey doesn't share food!
Şeful. Yeah. Ham ham ham. Aynı böyle oluyor. Sonra Google'a Wizard of Oz yazınca şu ayakkabılara tıklıyorsunuz. Dur, olmadı.
There's no place like home.
Tövbe tövbe. Allah'ım ya, bakın ne oldu. Sonra geri dönmesi için kasırgaya tıklıyorsunuz. Ne oluyor? Kasırgaya tıklıyorsunuz.
Tövbe tövbe. Böyle oluyor. Sonra ben Trabzonsporluyum. Do app roll yazınca bir şey mi oluyor? Dur. Bu ne ya? Ne bileyim bu ne ya? Üf. Ha, bu da vardı değil mi? Dur. Ha. Hacker Prank Simulator yazıyorsunuz ve hacker oluyorsunuz. Kendimi şimdi hacker yapacağım. İzleyin. Ben şimdi bir hacker'ım. Özel teklifler. Gördüğünüz üzere hepsi burada çıkıyor. Prom kısası, nükleer santral, uzaktan bağlantı, gözletleme kamerasını izleyelim. Şimdi arkadaşlar izleyin. Bak şu aşağı gözetleme kamerası yazıyor. Şimdi arkadaşlar. Bu arada bu YouTube'dan, kesinlikle YouTube'dan yani gözetleme kamerası değil gerçekten. E gelmedi. Oğlum bakın ben bir hacker'ım. Yeniden gel, hadi gel. Aha geldi. Tamam şimdi gözükecek. Gözetleme kamerası. Hadi gel. Senin ben amına koyayım gözetleme kamerası. Aha geldi. Bakın adam burada ne yapıyor. Gördüğünüz üzere şu an bir bankanın gözetleme kamerasına bakıyoruz. Sonracıma bir ton kazıcı kazma. Santral. Evet evet evet. Evet ben bir hacker'ım evet. Tamam çıkabiliriz artık. Hackerlığımız sona eriyor. Aa ne oldu ne oldu ne oldu? Bilgisayar düştü. Aha bulunduk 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 açın. Akındı akınderi başarılı. Aa başarılı diyor. Tamam çık artık. Bıktım. Hacker simülatörü baktınız arkadaşlar. Soracığımıza dü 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 dü. Pointer pointer'e tıkladığınızda ilk gelen sonuca tıklıyorsunuz.
Benim oğlum ne yapıyormuş bakayım.
Baba dur dur. Baba dur ya, video çekiyorum dur ya.
Bak ben sadece, sadece bak. Sadece bakayım.
Ya dursana.
Tamam.
Of ya piç baba. Şimdi bunu bu oku bir yerde bırakacağım. Bak bıraktım burada değil mi? Bakın şimdi ne olacak. Bakın eli oraya işaret ediyor. Bunu buraya bırakalım. Bakın adamın eli oraya gidiyor. Bıraktım.
Burası gözüküyor. Tamam, bu da bitti. Biraz sıkıcı olabilir. Başka Zombie yazıyorsunuz. Birinci şeye tıklıyorsunuz ve bu korkunç olabilir biraz ama yine de iyi bir şey. Bunun içinde gizemli şeyler olduğunu söylüyorlar. Bakın böyle gidiyor. Sanki böyle yakınlaştırıyorlar. Ama öyle olması mümkün değil. Bakın ben yakınlaştırıyorum. Onun içinde de bir şey var yani. Ben yakınlaştırıyorum. Şöyle bakalım bir. Ee ne oldu şimdi? Ne biçim bir şey ya? Aman çık. Bıktım. Tamam. Zombie yazdınız değil mi? Evet. Şimdi ne var başka? Dün hepsini denedim ha. Köpek. Plinky D M L. Çeviri. Wizard of Oz yazmıştık. Askiv yazdık. Başka ne var ya? Bunu denedik mi? Fisherci vardır. Onu denedik. İki dakika videoyu durdurun, bekleyin. Arkadaşlar buldum. Spend Bill Gates Money yazıyorsunuz. Sonra birincisine dokunuyorsunuz. Ve Amerika Bill Gates'in paraları. Hatta bakın neler alalım biliyor musunuz? Aşağı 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 aşağı. Aşağı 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 aşağı. Aşağı aşağı aşağı. Bill Gates'in parasının amına koyalım arkadaşlar. Şimdi bu ne bilmiyorum ama yani özel bir şeye benziyor yani. Tamam, bundan aldık. Geleceğe kadar alıyorum. Bundan da aldım. Oh. Bill Gates'in parasının amına koyuyoruz şu an. Bak bak izin vermiyor ha. Bak F on altı alıyoruz. Yat alıyoruz. Oha ya, hiçbirisini alamıyoruz şu an. Başka yok mu? Bill Gates. Aa, parasını bitirdik. Param bitti mi? Aferin sana. Bak bak. Bir hamburger almaya parası bile yok. Geri zekalı. Paranı bitirdim. Mal.
Şimdi böyle ne yapardım diye böyle şey yapabilirsiniz. Ah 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 ah. Bu kesinlikle yalandır yani. Bitirdim parasını. Servetim bitti. Sen yine dolduruyorum. Videoya hemen geri döndüm. Evet, şimdi göstereyim. Google ananın ha, Gravity yazıyoruz. Ve birinciye tıklıyoruz. Ve ekrana ellediğiniz an uzayda yer çekimi olmayacak. Bak dokundum. Hop bam. Uzayda şey ama çalışıyor halen daha. Şöyle göstereceğim mi? Gösterdim mi bak. Bak Google'u şöyle alabiliyorum. Bakın şimdi arkadaşlar. Bakın bir şeye bile girebiliyorum. Yani ay bak YouTube'a da girebilirim. YouTube'a girmek istiyorum. YouTube. Ver lan bunu. <laughs> Bunu aldım böyle. Çok güzel. Gelin lan buraya. Ana gittiler, gelmiyorlar. Videoyu da durduruyorum. Videoyu devam ettiriyorum. Az şunlara bakayım bir iki dakika ya. Şimdi video kaydedeceğiz. Ve burada son buluyoruz. Hayır bakmayın bakmayın, dur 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 dur. Bay bay.